Merhaba arkadaşlar. Şimdi 3. seriye başlıyoruz. Ama önce şunlardan kurtulmam gerekiyor. İlk bölümde zaten size taş baltanın ne kadar önemli olduğunu sapanın ne olduğunu, ne kadar önemli olduğunu anlatmıştım. Şimdi bu bölümde de arkadaşlar ben size temel olan ev yapmayı göstereceğim. Samandan ev, ilk ev, ilk ev yapmayı göstereceğim. Önce şunları bir temizleyeyim, şu yırtıcı hayvanları. Şimdi benim samandan ev yapabilmem için buradan bazı yapılar açmam lazım. Temele ihtiyacım var. Saman kapı çerçevesine ihtiyacım var. Tavana ihtiyacım var. Duvara ve saman kapıya ihtiyacım var. İsterseniz eğimli saman çatı, eğimli saman duvarı, eğimli saman şeyini siz açabilirsiniz. Ama ben direkt bunları yapacağım. Hani bunları açtım. Bunlara ihtiyacım yok çünkü. Bir de basit yatak ihtiyacım var. Bunu açtım. Harç ve havaneli. Şimdi bizim ilk temel yapabilmemiz için, samandan temel yapabilmem için neye ihtiyacım var? Saman evi için. Lif, odun, saman. O zaman biz bol bol lif, birine lif, birine odun, birine saman farm yapalım. Zaten ağaç buradayken hemen hızlıca odun kasalım. Bu niye saldırmadı ben anlamadım. Bunun küçük dinozorlar, etçil dinozorlar bana saldırıyor. Bu da beni izliyor ya. Ben onu anlamadım. Niye acaba? Pasife de almadım. Belki pasife de almış olabilirim. Şu an çok ağır oldum. Fazlasıyla ağır oldum. Ay, Allah'tan ki kutular yakında. Şimdi buna gelelim. Buna odun koyalım. Ne güzel yağmur yağıyor. Buna odunlarımızı koyalım. Biri doldu zaten. Buna saman koyalım. Buna da lif koyalım. Deri değil, lif. Şimdi samanla lif kasmam gerekiyor. Ağaç var zaten burada. Böyle yerdeki ağaçlardan da kasabiliyoruz arkadaşlar.
Veya paltayı aldığınız zaman yerden böyle ağaç da toplayabilirsiniz. Odun da toplayabilirsiniz. Taş da toplayabilirsiniz. Şimdi benim karanlık olmadan bir an önce saman kasmam gerekiyor. Kastım saman. Gelip samanımızı koyalım. Şimdi lif toplamam gerekiyor. Hemen bayağı bir lif toplamam gerekiyor. Lif topla, lif topla, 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 topla. Topla, topla, topla. Niye topla? Ha, yokmuş. Toplamam gerekiyor. Lif, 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 lif. Lif, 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 lif. Şimdi lifleri topladım. Getirip buna koyalım. Liflerim yeterli. Dilerseniz et olmadığı zaman eğer acıktıysanız armar meyvesi yiyebilirsiniz. Mejo yiyebilirsiniz. Bunu Steam meyvesini yerseniz çok çabuk sizi susatır. Narko meyvesi yerseniz bayılırsınız. Sakın yemeyiniz. Şimdi buradan malzemeleri alalım. Buradan malzeme alalım. Siz ilk başta nasıl bir temel ev yapmak isterseniz öyle yapın. Ben genelde bir küçük bir temel ev, yani 5 tane 6 tane bana temel yetiyor. Ondan sonra duvar örmem gerekiyor. Ondan sonra tavan. Şimdi bu temel evi isterseniz temeli bu şekilde suyun içine de koyabilirsiniz. Başka böyle iyice bakalım. Bu şekilde suyun yüzeyine de koyabilirsiniz. Suyun içine de temel atabilirsiniz. İsterseniz benim gibi, ama ben genelde böyle kenara koymayı düşünüyorum. Bir kapıyı buraya koyacağım. Arka tarafa değil. Bu şekilde. Benim stratejim böyle. Şu şekilde. Bu şekilde. Engel var diyor arkadaşlar. Biz de şöyle yaparız. Şu şekilde yaparız.
Arkadaşlar temeli bu şekilde koydum. Şimdi burada su var. Susadığım zaman hemen suyumu içebilirim. Ve buraya bu şekilde bir ev yaptım. Şimdi duvar üretmemiz gerekiyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2 katlı olsun. 12 yeterli değil. Hemen ne bitti? Malzeme ne bitti? Ne bitti? Ne bitti? Saman bitti. Saman almamız gerekiyor. Saman ilk baştaydı galiba. Yok. Saman o. Ortadaki olan herhalde. Evet. Şöyle saman alalım. 12 tane olması gerekiyor şu an. İki katlı yapmayı düşünüyorum. Şöyle 1, 2, 3. Yanlış yaptık. Tamam, burası böyle. Okey. Okey. Burası kapı zaten. Üste devam edelim. Bitti. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane olsun. Şu şekilde. Şöyle. Bu şekilde arkadaşlar. Bir tane daha üretmem gerekiyor kapının üstüne. Daha sonra bir tane kapı. Kapı ve kapı kolu üretiyorum. Şimdi şöyle kapımızı da yaptık. Arkadaşlar saman ev yapmamız gerekiyor. Yoksa hani yırtıcı hayvanlar geliyor. Yoksa bizi kapımızı da yaptık. Sen ne zaman şey girdin? Sen ne ara girdin buraya? Ben niye görmedim senin girdiğini? Bu şekilde duvarlarımız tamam. Şimdi sırada tavanlarımız kaldı. Hemen hızlı şekilde tavan da üretelim. Ama şimdi şöyle hesaplıyorum. Ben kaç tane temel atmıştım? 1, 2, 3, 4, 5 tane. Yok. 1, 2, 3, 4, 5 tane. Evet. 5 tane bir tavan üreteyim. Hemen hızlıca. Tavan 1, 2, 3, 4, 5.
5 tane tavanı ürettim. Hayır ya. 5 tane tavan üretmemişim. Yanlışlıkla temel üretmişim ya. Ben bunu tavan sandıydım ya. Pardon. Ben bunu tavan sandıydım ya. Meğerse temel üretmişim. Tavan üretmem gerekiyor. Lif lazım. Yanlış yaptım. Hemen şuradan burada saman vardı. Şuradan lif alalım. Şimdi 5 tanemizi üretelim. Bunları da bu gerek yanlışlıkla ürettiğim temelleri de şöyle kutuya koyayım. Belki ben yanlışlıkla tavan üretmemişim. Bir tane tavan üretmiş, yani temeli üretmişim yanlışlıkla. Doğru tavan, doğruyu tavan üretmişim. Ben sandım ki hepsini temel ürettim zannettim. Tamam, sorun çözüldü. Şimdi gelelim tavanımızı yapmaya. Bizi soğuktan, sıcaktan, yırtıcı hayvanlardan korusun. Kapıyı da kapattım. Arkadaşlar evimin içi böyle. Gördüğünüz gibi. Mis gibi. Evimin içi böyle. Şimdi basit yatakla harç ve havaneli üretmem gerekiyor. Bunları böyle kutunun içine koymak istiyorum. Hani belki lazım olur diye. Şimdi basit yatağa bakalım. Basit yatak, basit yatak, basit yatak. Basit yatak. Nerede basit yatak ya? Basit, ha. Basit yatak için deri, 40 deri, 30 lif, 15 odun, saman lazım. Bununla deri tulum arasında, deri uyku tulumu arasında fark şu. Deri uyku tulumu bir kere kullanıyorsun. Bunu defalarca kullanabiliyorsun. Bunu yine istediğimiz yere koyabiliyor muyuz ya? Ben temel olan yerlere koyabiliyoruz diye biliyorum. Bakalım. Yok. İstediğimiz yere koyabiliyormuşuz. Evet. Bunun için temele gerek yokmuş. Hani suya koyabiliyor muyuz? Yok. Suya koyamıyoruz. Acıktım ya. Et pişirmiştim, onu yiyelim. Bu uyku tulumu da arkadaşlar Şu şekilde şuraya koyalım. Sonra bir tane kamp yapalım. Bir harç havanele ihtiyacım var. Harç havanele için de deri taşa ihtiyacım var. Bu da basit taş mekanizmalarınızı öğütmek için kıvılcım tozu, barut, harç, narko yapmak için buna ihtiyacım var. Şu şekilde envantere içine giriyoruz. Buradan gördüğünüz gibi kil, barut, böcek savar, panzehir, yanıcı madde, kıvılcım tozu, uyarıcı, ondan sonra çimento, bunları yapmak için kullanıyoruz. Koruyucu tuz. Buradan da yemeklerimizi pişiriyoruz. Şu anlık bir et atayım. Et pişsin. Şöyle. Evet arkadaşlar, bugün sizlere samandan ev yapımını nasıl yapılması gereken, malzemelerin olması gerektiğini gösterdim. İlk etapta ev yaparsanız çok iyi olur. Harç havanel temeli olan yerde kullanabiliyorsunuz. Temel atmanız lazım. Yani samandan bir temel, tahtadan bir temel, taştan bir temel yapmanız lazım ki bunu kullanabilmeniz gerekiyor. Bunun için gerek yok temel. Ateş kampı için, basit yatak için, yatak için. Sen niye evin içindesin? Evin içinde olması gereken benim. Evin dışında olman gereken sensin. Evin etrafında nöbet tutman gerekiyor. Dinozorlara karşı beni koruman lazım. Evimi ve beni koruman gerekiyor. Sen niye evin içindesin ki ben? Sen ne zaman girdin evin içine ya? Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer bölümde görüşürüz.